Evet, bugün sizlere bir mekatronik mühendisi olarak prototip hazırlamaya dair bir seriye başlamak istiyorum. Aslında seri küçük, basit, 5'er dakikalık temel bir eğitim serisi olacak. Bunun ilk dersi biraz daha mekanik tasarım üzerine, ikincisi elektronik devre tasarım üzerine, üçüncüsü ise yazılım üzerine olmak üzere planladım ve son olarak da dördüncü derste analiz hesaplamalar kısmına değineceğim. İlk olarak konumuz, projemiz robot kol prototipi yapmak. Şimdi şekil bittiğinde böyle olacak. Ön tasarım olarak böyle. Şu an ben projeyi bitirdim. Birkaç yıl önce yaptığım bir proje. Ben bitmiş halinden anlatarak yapacağım. İlk başta robot kol nedir, ne işe yarar onu anlatmak istiyorum. Şimdi robot tekrar eden işler için yapılmış elektromekanik bir makinedir. Çek dilinde köle demektir. Ve bu tarz tekrar eden işleri yapılmasının kolaylaştırılması, ucuzlatılması için tasarlanmış ve üretilmiştir. İşte şekilde de eksenel robot, paralel robot gözükmekte. Şimdi ben notlarıma bakarak ilk başta mekanik tasarım üzerine değinmek istiyorum. Şimdi projenin görüldüğü gibi elektronik bir donanım kısmı var. Bir de bize gereken bu mekanik parçalar var. Biz bunu planlarken 3 boyutlu yazıcıdan bu ara parçaları 3 boyutlu yazıcıdan yazdırmayı planladığımız için ilk başta Solidworks üzerinden tasarıma değinmek istiyorum. Aslında açık bırakmıştım. Fakat şu an evet. Şimdi buradan part kısmı yeni parça tasarımı, assembly, montaj, drawing ise antet kısmını gösterir. Antet kısmında teknik resim haline getirir. Assembly kısmını göstereceğim. Parça tasarım kısmını da göstereceğim. Biz ilk başta parçayı seçiyoruz. Ve buradan örnek bir tane düz bir parça tasarlamak istiyorum. Burada 3 tane düzlem var. Bu ön düzlemi seçip sketch dersek ve buraya basit bir kare çizip Smart Dimension'la bu kareyi ölçülendirirsek 10'a 10'luk bir, yani 10 mm 10 mm bir kare çizdim. Ve bu kareyi tam olarak ölçülendirince görüldüğü gibi siyah renklerde gözüküyor. Tam olarak ölçülendirilmezseniz mavi gözükür ve hatalı bir çizim olur. Bu sketch kısmı böyle. Burada işte çoğaltmalar, çeşitli kısa yollar, kesmeler, farklı şekiller gösterilmekte. Programın genel arayüzü de böyle sade, basit bir arayüz var.
Sketch çizim demek, evaluate ölçüm üzerine, features'ta katı model oluşturmaya yönelik. Ben buradan executed both ways diyor. Buradan seçip bu 10'ar milimetrelik kareyi 50 milimetre uzatıyorum ve bu şekilde bir dikdörtgen prizma oluşturuyorum. Ve bu bizim şu an basit olarak bir katı modelimiz. Ben bunu örnek olarak çizdim şu an. Ve bunu kaydedip size montaj kısmını da göstermek istiyorum. Çünkü kısa tutmak istiyorum. Fakat şurada da gösterdiğim üzere yani bu parçalar da aslında basit parçalar ve bunlar 3 boyutlu yazıcıdan yazdırılabilen parçalar. Biz şimdi robot kol için bu parçaları çizdik ve sonrasında 3 boyutlu yazıcıdan yazdırdık. Devamında da robot kolun montaj aşamasına, elektronik devre parçalarına montajı üzerine geçtik. Ve şimdi bu parçayı kaydettik. Şimdi bir parçayı çizdik. Ben şimdi assembly montaj açıyorum burada. <clears throat> Buradan parçaları seçeceğiz. Parçalarımız, bunu önceden çizmiştim. Şu bu. İkisini de seçiyorum. Open diyorum. Başta birinci parçaya soruyor. Bu geldi. Diğer parça gelmedi. İki parça birden seçilmiyor. Geri gelelim. Insert component. Mesela iki parça seçiliyor hatırlıyorum ama. Mesela bu bizim ana parçamız olsun. Görüldüğü gibi ben buraya bir işaretlemek için bir bölme yaptım. Hem de destek olsun diye şöyle ufak bir offset ekledim. Bir çerçeve. Diğer parçayı da buradan seçiyorum. Part 1. OK. Şöyle bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu montaj kısmında bir mate oluşturma olayı vardır. CTRL'ye basarak bu yüzeye basıp bir de bu yüzeye basarsak ve mate dersek bize otomatik mate verir. Coincident, yani bu birbirine kesişiyor anlamına geliyor. Buradan OK diyorum. Ve aslında bunlar şu an paralel ama yüzeyler üzerinde hareket edebiliyor. Ben ikinci ilişki için, mate için yine CTRL basılı tutarak buraya ve şu alana tıklıyorum. Şu çizgiyi aslında. Ve yine coincident diyor. OK diyorum. Yani bunlar kesişiyor. Ve şu an yine ufak tek yönlü bir hareketi var.
Diğer ayrıtı da seçip CTRL'e basılı tutarak yine bir ilişki daha atıyorum. 3 tane ilişkide bitiriyorum. Şu an bu parça buraya montajlanmış oldu. Yani bir nevi yapıştırmış olduk. Ve bu montaj kısmı da böyle. OK diyorum. Şimdi burada iki parçayı montajladım. Üçüncüyü de buraya montajlayıp dördüncüyü buraya montajlayıp devam edebiliyoruz. Fakat ben bu mekanik tasarım kısmını fazla uzatmak istemiyorum. Ve bahsetmek istediğim birkaç konu daha var. Şimdi biz parçanın sanal ortamdaki tasarımını bu şekilde yaptık. Aslında bu servo motorları da biz yapmayacağımız için elimizde olan servo motorların işte tersine mühendislik de diyorlar buna. Birebir ölçülerini alıp sanal ortama aktarıyoruz. Tabii ben burada kare bir ölçü tercih ettim. Çünkü fark etmeyeceği için, yani bunun eni boyu, genişliği, yüksekliği önemli. Diğer işte şuradaki çıkıntılar pek önemli değil. O sebeple ben böyle bir tasarım yaptım ve bunun çalışma geometrisini de böylece oluşturmuş oldum. Şimdi arkadaşlar burada ince bir nokta var. 3 boyutlu yazıcıda eğer parça yazdırmak istiyorsanız buradan parçaları kaydederken STL formatında kaydedebiliyorsunuz. Şu formatta ve 3 boyutlu yazıcıda algılanıyor, bu yazdırılabiliyor. Eğer öyle bir imkanınız varsa. Yoksa işte bu parçaları kendiniz çubuklarla vesaire de yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar aslında mekanik tasarım kısmı böyle. Devamında da bir sonraki derste de bu elektronik devre ve Arduino üzerine konuşacağım. Ve ilk başta sonraki derste bu servo motorlar ve Arduino üzerinden devam edip elektronik kısmına geçeceğim. Onun dışında da değinmeyi unuttuğum bir nokta var mı? Ve ek olarak eğer SolidWorks üzerine çalışmak istiyorsanız yakın kampüs SolidWorks dersleri yazıp Crank mekanizması dersi var. 8 videoluk bir seri. Bunu izleyebilirsiniz. Farklı kaynaklar var. Tavsiye ederim. Tasarım beceriniz gelişir. Ve bu tasarım programları çok yararlı oluyor. Yani özellikle de proje hazırlarken de faydasını görürsünüz. Bir sonraki derste de görüşmek üzere. İyi günler.